Hesap.com.tr sitesinden satın alacağınız Point Blank TG E-Pin kodu nasıl aktif hale getirilir? Öncelikle kategoriler butonuna tıklıyor ve buradan Point Blank seçeneğini seçiyoruz. Açılan sayfada TG kategorisine tıklıyoruz. Şu anda görüntülediğiniz gibi tüm TG ürünleri karşımıza çıkmış durumdadır. Tümünün kullanım mantığı sizlere birazdan göstereceğim şekilde olacaktır. Öncelikle herhangi bir TG miktarı belirliyoruz ve tam karşısında bulunan satın al butonuna tıklayarak mevcut e-pin kodumuzu satın alıyoruz. Daha sonrasında sayfayı yukarı kaydırıyoruz ve bildirimler butonuna tıklayarak satın almış olduğumuz TG ürününü seçiyoruz. Bu kısımda satın almış olduğumuz e-pin kodumuzun teslim edildiğini görüntüleyebilmekteyiz. E-pin kodumuzu görüntüleyebilmek için satın almış olduğumuz ürünün karşısında bulunan mavi ok simgesine tıklayabilir ve sayfayı aşağı kaydırarak mevcut e-pin kodumuzu bu kısımdan görüntüleyebiliriz. Bu bölümde iki aşamalı bir şekilde giriş yapacağınız için ilk bölüme kodu, daha sonraki bölüme şifreyi girebilirsiniz. İlgili kodu kopyalıyoruz ve kullanmak adına Point Blank resmi sitesine geçiş yapıyoruz. Öncelikle Point Blank resmi web sitesine hesap bilgilerimize giriş yapıyoruz. Daha sonrasında sayfanın sağ tarafında bulunan kısa yollarda TG yükleme merkezine tıklamanız gerekmektedir. Ardından e-pin butonuna tıklıyoruz ve Hesap.com.tr sitesinden teslim almış olduğumuz e-pin kodunu bu bölümlere giriyoruz. Ödemeye devam edin butonuna tıklamamızın ardından mevcut siparişimizin başarılı bir şekilde tamamlandığını görüntüleyebilmekteyiz.